Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar Mobile Legends'ta aşamalı kasmaya devam edeceğiz. Bir üst lige yükseleceğiz. Umarım yükseliriz yani. Şöyle hemen yeni gelen teklifleri geçiyorum ve beni takip eden agalarıma buradan teşekkürler. Tekrardan eğer şu I D'den beni eklerseniz size geri takip yapıyorum. Haberiniz olsun. Şöyle bir mağazaya bir girelim. Günlük acaba e, bize ne verecek? Bakıyorum şöyle. Gel ve savaş verdi. Bir günlük. Onun dışında çekiliş kısmında herhangi bir şey var mı? Şuradan şans puanlarını alıyorum ve günün şanslı çarkını çeviriyorum arkadaşlar. Eğer Mobile Legends'ı bilmiyorsanız aşağıdaki vereceğim linkten indirip oynayabilirsiniz. Brawl Stars'a benzeyen yapısıyla gayet güzel ve keyifli bir oyun kendisi. Zaten göreceksiniz. Hani Brawl Stars'da aşamalı muhabbeti var ya, bunda da aynı şekilde var. Bunda da sıralı diye geçiyor zaten e, ama olay baktığınız zaman aynı. Yani e, zor rakiplere karşı oynuyorsunuz. Kazanırsanız rütbeniz yükseliyor gibi gibi olayları var. Buradan da amblem parçasını almış olduk. Etkinlikler kısmına giriyorum. Buradan neler alabiliyorum? Ver kahraman parçası diyor. Şunu da ver. Tamam, gayet güzel. Bunu da ver. Bu da güzel. Bunu da ver. Burada ne var? Burada ne var oğlum? Burada yok. Gençlik spor, burada ne var? Bunları da al kardeşim. Kağıttan uçak diyor. Şurada ne var? Şunları da alalım. Şuradan da biraz kağıttan uçak alalım ve devam edelim. Şimdi kullan. Şu an bunları kullanmayacağım. Devam ediyorum. Başka alabileceğim herhangi bir şey var mı diye. Kart paketi al diyor. Şunları alıyoruz. Şurada ne var? Giriş görevi diyor. Bunu da aldım. Aydınlanma rozeti verdi. Ve bir adet bugün şu desteden acaba paketten ne çıkacak? Bir bakalım kart paketinden ne geliyor? Moda uzmanı Herit falan filan geldi. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Saygılar, selamlar. Şimdi şu tarafa geçiyorum. Burada yine alabileceğimiz ödüller var. Elmas kasası jetonu geldi. Buradan ne veriyorsun? Şanslı bilet verdi ve yedi günlük giriş, şu ödüllerimizi de alıyoruz. Bir tane şuradan kazmak istiyorum. Bakalım bize ne verecek? Bir adet jetonumu kullandım ve çifte X P kartı verdi. Tamam, kullan abi, bunu kullanalım. Şanslı vuruş diyor. Buralarda herhangi bir şeyler yok ve buraya geçiyorum. Yıldız üyeliğe geliyoruz arkadaşlar. Burada yine ödüllerimiz var. Normal bir şekilde ödüllerimizi topluyoruz. Sihir tozu falan filan verdi. Ve şu tarafta yine alınan ödüller kısmından bir sürü şey kazanmış olduk ve sıralı moda gireceğiz. Ödülün hazır mı? Hayırdır oğlum? Başla. Bir dakika, bir üst lig ne şu anda? Büyük usta. Büyük usta olmam gerekiyor. Büyük usta olursam gayet iyi. Ondan sonra ne epik falan filan diye gidiyor. Tamam. İki tane yıldız kazanmam lazım büyük usta olmam için. Direkt oyuna başla diyorum şu anda ve kalan süreyi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar sizler de videoya kesinlikle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de Mobile Legends'ı en azından bir kere indirip deneyebilirsiniz. Bence denemekten zarar gelmez diyorum ve hazır veriyorsunuz. Herkes hazır verdiği zaman başlayacağız. Ama bizim takımda ha tamam, o arkadaş da hazır verdi ve Direkt artık Direct'la gireceğim. Direct çünkü e, en iyi oynadığım karakter oyundaki ve şimdi aşamalı kasacağız, sıralı mod kasacağız. O yüzden e, işimi riske atamam. Farklı karakterler deneyemem. Normal maçlarda deneyebiliriz ama şu anda olmaz. Ve maçımız başladı. Hızlı bir şekilde oyuna giriş yaptık arkadaşlar. üç tane yeteneğim var. Bu yeteneklerim e, bu alan hasarı dediği skill böyle düz bir alanda e, rakiplere arda arda vurabiliyorsunuz. Yani mesela örnek verirsem ney vuruyor arda arda? Nita'nın vuruşu mesela. Nita'nın düz vuruşunu attığınız zaman hani on tane adam olsa bile o on tane adamın hepsine vuruyor ya. Bu da aynı şekilde bu yetenek o işi, ama bir dakika adam geliyor şu an. Çalıya pusma var. Lan beni nereden gördün? Beni nereden gördün? Oğlum şaka mısın lan? Öleceksin ama yaşamazsın sen. Sen çok yaşamazsın, ben sana söyleyeyim. Yani sen çok yaşamazsın. Belliydi, belliydi öyle ol- olacağı. Şimdi şunları kesiyorum, tamam mı? Bunları kestikten sonra şu anda dalacağız kuleye. Biraz hasarım düşük ama en azından minyonlar ölene kadar vurmaya çalışacağım. Maksat kuleleri devirip rakibin ana kulesini de öldürdükten sonra bu işi... Lan geri git, geri git, geri git. Geliyor adam, geliyor. Şurada yenilenme basacağım bir tur. Biraz canım dolsun. O da zaten geliyor yavaş yavaş. Şimdi dalacağım ona, hazır mısın? Bak izle. İzliyor musun? Fiziksel saldırıyı açtım. Gel böyle. Gel böyle. Lan öldürecek iki kişiler. Gelme. Gelmeyin oğlum, gelmeyin lan. Hemen bir üstü ışınlanmam lazım. Çok tehlikeli şu an durumlar. Üstü ışınlanıp canımı fullledikten sonra saldırıya devam edeceğim. Direct'la birlikte. Aşamalı da biraz daha zor rakipler geliyor normal klasik moda göre. O yüzden daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Ve siz de dediğim gibi aşağıdaki linkten indirirseniz sizinle birlikte de oynayabilirim arkadaşlar. Beni I D'imden eklemeyi unutmayın. Onu da söylemiş olayım tekrardan. Şimdi geliyoruz bakalım biz. Aa, bana yardımcı geliyor ya. Ya adam mısın be? Adam mısın be? Aa, nereye gitti? Öbür dünyaya ışınladı adam. Helal lan. Orada bir de kesti onu. Bravo. Kaplumbağa doğmuş. Şu kaplumbağayı bir keselim. Kaplumbağa, kaplumbağa. Bunları kesince bunların içinden item falan atıyor arkadaşlar. Güzel güzel şeyler geliyor. Şöyle o yüzden saldırıyoruz ve tüm takıma X P ve altın geldi mesela. Gayet güzel. Ben yine lane'ime gidiyorum. Ultimi açtım. Ani hasar. Bir vuruyorum, tamam mı? Rakip neye uğradığını şaşırıyor. O kadar güçlü bir yetenek bu ani hasar. O yüzden e, boşa atmamamız gerekiyor. Yani fail atmazsak iyi olabilir. Şimdi sen oradasın. Sana bir şöyle bir şey yapsam. Fena değil. Biraz çıtırından bir yedin gibi sanki. Bir çıtırından bir tadına baktı. Bir, bir tur daha şöyle bir attım. Ee, sonra ne yapsak ne yapsak şöyle. O da gelemiyor, ben de gidemiyorum şimdi, anladın mı? Orada kule var. Gitsem sıkıntı, gitmesem. Neyse şunu bir keselim. Can verdi, canı aldım. Bunu kesiyorum hemen, İnşallah gelmez. Gelme buraya.
Tamam, adamsın sen. Şimdi gel. Şimdi geleceksin mi? Marcus, Marcos. Bak, bak, bak ultiyi kes. Bak gördün mü? Nasıl deldiğimi gördün. Nasıl deldiğimi gördün. Abi ölmedi ki. Ölmedi ki. Neyse ben senin kuleni deleceğim. Hiç umurumda değil şu anda. Şu an hiç umurumda değil. Defol git kendi base'ine. Defol git. Al. Tamam, geri kaçıyorum hemen. Hemen geri kaçıyorum. Şimdi şu kuleyi deviriyorum. Base'ine gidemeden kestik yav. Ulan yazık ha. Hop geri git. Hayır rakipler, minyonlar, gidin lan buradan. Gidin oğlum. Ne bela mı arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Hayırdır siz burada ha? Yenilenme basayım bir tane. Canım biraz da olsa dolabilir. Şöyle vuralım. Bu kuleyi devirelim. Bu kuleyi devireceğim. Şimdi seni deleceğim. Şimdi seni delme vakti sırada. Lan oha, çok güçlü. Abi şaka mı ya? Oğlum o kadar hasarı nasıl çıkardı o, ben anlamadım ki. Muhtemelen ultisini kullandı, o yüzden ben de dayanamadım falan filan. Neyse önemli değil. Şimdi geliyorum tekrardan. Hayırdır? Hayırdır ha? Siz burada sahipsiz mi sandınız Lipox Game'yi ha? Hayırdır yani, söylesene bana biraz. Evet, bizim Marcos gene geldi. Ben seni bu sefer deleceğim. Bu sefer acımam. Bu sefer acımam. Yine kaçtın buraya bir yere değil mi? Nereye gitti? Aa, ölmüş lan adam, ölmüş Rıza Baba. Adamı delmişiz zaten, pardon. Pardon pardon. Adamı delmişiz zaten. Hiç önemli değil. Şuradan ben yine ultimi de geliştirdim bir tur. Şimdi geliyor yine, orada bekliyor. Marcos. Marcos, ben burada yoğum aslında. Ben çalıda pusuyorum. Sen beni göremezsin. Ama şöyle delersem seni, o zaman o zaman hiçbir şey yapamazsın. Oğlum şaka mı lan bu? Şaka mı lan, yat aşağı. Artistlik yapıyor oradan bir de. Bir de artistlik yapıyor oradan, hele hareketlere bak. Neyse şunu da kestiğimize göre yenilenme basacağım bir tur. Hızlıca bir yenilenelim kardeşim. Hızlıca bir yenilen. Üste dönmek istemiyorum şu anda. Ve bu atakta kule devrilir mi hocam? İzleyelim ve görelim. Bu atakta bu kule devrilir. Kesinlikle devrilir. Dayanamaz. Çok güçlüyüm. Çok fena güçlüyüm. Baba pro olduğum için tabii ki de adam dayanamıyor. Bak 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 hareketlere bak. Lan bu ne? Al o zaman. Al o zaman. Ya sen gelirsin bir daha. Bir daha gel de bir göstereyim sana. Bir daha gel de bir göstereyim kardeşim. Hayırdır? Sen bizi cıvata sandın herhalde, Allah Allah. Şu çalıya pusayım da arkadaşlar, gelirse indireceğim biliyor musunuz? Bu pusma taktiği çok önemlidir. Ama dur, minyonlar geldi. Minyonlar geldi. Şöyle onları bir keselim. on level olup yapma yapma, geri kaç geri kaç. Şu an saldıramam. Şu anda saldıramam, riskli olabilir. Şu an saldırabilirim. Şu an saldırabilirim. Abi çok güçlüyüm.
Çok güçlüyüm şu an, inanılmaz. Üste dönmeyeceğim hala. Yenilenme basacağım. Bana ne abi? Üste iki saatte zaten yürüyorum. Kaplumbağa on saniye sonra doğacak. Tamam, doğabilir. Doğabilir, izin verdim kaplumbağaya. Doğabilirsin kardeşim. Şuradan kendimizi yine güçlendirerek e, ileri doğru ilerliyoruz. Ve bu kuleye artık geliyorum. Artık bu kuleyi de devireceğim. Hayır. Hayır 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 hayır. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? O ne oğlum? O ne oğlum? O ne oğlum? Orada bile kill aldım var ya. Orada bile dövdüm adamları. Lan üç kişiye saldırdım ama. Bir tane müzik vardı. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum sayma. Biz de aynı üç kişiye saldırdık da adamlar bizi öldürdü kral. Neyse şuradan şöyle bir hızlanayım ileri doğru. Fiziksel saldırı. Kaplumbağa sana ellemeyeceğim. Sana... Kulemiz mi yıkıldı? Kim yıkıyor lan bizim kulemizi? Biz böyle talimat verdik mi? Kim yıkıyor yani? Hayırdır? Nedir yani? Ha? Nedir yani? Ne? Hayırdır, senin derdin ne? Senin derdin ne? Oy, canıma bak. Hemen üste dön. Şu an dönmem lazım yoksa dayak yiyebiliriz. Şu anda dönüp can basmam lazım. Aynen öyle. on bir levelim ve sekize iki oynuyorum. Tam bir baba pro puanı bu arada. Devam edelim. Şöyle ileri doğru yine yardırmaya devam. Ya bu maçı kazanacağız ama biraz naz yapıyorlar. Biraz uzatıyorlar. Biraz hani e, ben anlayamadım bu olayı tam olarak nedir. M V P olur muyuz? Bence oluruz. Bence olmamız lazım. E, çünkü bayağı iyiyim yani. Bayağı bir sürü kill aldım. Kuleleri devirdik. Daha ne yapalım kardeşim? Aa, yakaladım seni. Marcos. Marcos. Oğlum ne yaptı bize? Fake attı. Hayır. Hayır. Lan fake attı. Lan ortada ne oluyor? Ortaya ne oluyor oğlum? Dur geliyorum, tamam. Geldim, sakin ol. Baba Pro geldi. Baba Pro geldi. Tamam abi, gayet iyi. Devam edelim ileri doğru. Bas. Bas abicim, bas. Şimdi şuradan bir yenilenme bastım. Biraz dikkatli olmam lazım. Biraz dikkatli olursak bizim açımızdan iyi olabilir de. Sen niye hasarı yedin ki be? Bak geldi gene. Geldi gene tipini sevdiğimin. Geldi gene. Allah Allah. Böyle bir karakter olabilir mi ya? Ultiyi atacağım. Şuradan çıksınlar, ultiyi basacağım kafasına. Al. Al. Ne oldu? Yattın aşağı. Delerim seni, acımam. Bir de üstte bir, bir tur daha döneceğim artık. Yapacak bir şey yok. Lan maçı kaybedersek var ya çok fena gülerim ama ha. Böyle bir şey olamaz. Neredesiniz oğlum? Hayırdır lan? Burada toplanmışsınız, artistlik yapıyorsunuz. Ha? Ha? Bak bak bak, hareketlere bak bak. Oha, bizimki kuleyi bitirmeyi oynuyor. Bizimki kuleyi bitirmeyi oynuyor lan. Bitiremedi lan. Bitiremedi oğlum. Adamlar öyle bir comeback attı ki var ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Şurada doğacak şimdi, atlayacağım kafasına. Bak şimdi iki tane çıkıyor ya. Ya iki tane çıkıyor oğlum. Şaka mı lan bu? Tamam hadi. Gel buraya.
Ah! Abi yenildik. Şaka mı lan bu? Şaka mı oğlum? Vallahi gitti. İnanılmaz. Bari puan alabileceğim mi şu an? Ne alemdeyiz? Puan vermez ki ya. Puan vermiyor abi. Üzdü. Vallahi üzdü ya. Ulan o kadar da, ulan on bir tane kill almışım. Daha ne yapayım be? Daha ne yapayım lan? Şuraya bak. Evet arkadaşlar, neyse. Bu seferlik bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdaki linkten siz de Mobile Legends indirmeyi unutmayın ve şuradaki I D'imden beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.